Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak emekli maaşıyla başlayacağız. Herkesin merak ettiği bir konuydu. Enflasyon oranları bu sabah itibariyle belli oldu. Tabii ki oran belli olduktan sonra maaşın ne kadar olacağı merak konusuydu. O da belli oldu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler açıklama yaptı ve en düşük emekli maaşının on altı bin liranın üzerine çıktığını açıkladı.
TÜİK verileri, Türkiye İstatistik Kurumu verileri açıklandı, enflasyon verileri. Şu anda da Plan Bütçe Komisyonumuzda malum pazartesi günü vermiş olduğumuz kanun teklifinin görüşmeleri yapılıyor. Bu TÜİK verileri açıklandıktan sonra orada e, kanun maddemizin e, zaten varlığını ifade etmiştik on sekizinci madde olarak. E, şimdi orada bir değişiklik yapacağız. En de şu, şu anda beş bin beş yüz on sayılı kanunumuzun ek on dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasında yer alan ve şu anda uygulanmakta olan on dört bin dört yüz altmış dokuz T L en düşük emekli maaş aylığı TÜİK verileri açısından yüzde on altı nokta altmış yedi S S K ve Bağkur TÜFE artış oranını dikkate alarak on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltmiş bulunuyoruz. Önerge değişikliğiyle bugün Plan Bütçe Komisyonumuzda da inşallah gerçekleşmiş olacak.
Efendim, Ordu için önemli bir uyarı var bu sefer. Bu kuvvetli yağış uyarısı ama turuncu kod ile birlikte gelen bir uyarı. O yüzden vatandaşlarımızın dikkatli, tedbirli olmalarında fayda var. Yarın sabah saatlerinden itibaren cumartesi öğle saatlerine kadar il genelinde kuvvetli yağış etkili olacak. Yarın sabah başlayacak. Cumartesi günü öğle saatlerine kadar aralıklarla devam edecek ve on dokuz ilçe için verildi bu turuncu kodlu uyarı. Sadece merkez ya da batı doğu ilçeleri değil, İlimizin on dokuz ilçesi için turuncu kodlu uyarı verildi. Vatandaşlarımızın olası sel, su baskını, heyelan gibi olumsuz durumlara karşı tedbirli olmaları istendi. Yarın sabah saatlerinden, cuma sabah saatlerinden cumartesi günü öğle saatlerine kadar ilimizde çok ciddi bir kuvvetli yağış beklenmekte. on dokuz ilçemizi kapsayan uyarı kapsamında tabii ki tüm Devlet kurumları olsun, belediyeler olsun tedbirlerini aldı. Vatandaşlarımızın da olası sel, su baskını, heyelan gibi olumsuz durumlara karşı tedbirli olmaları istendi. Hemen bunu sizlerle paylaşarak bültene devam edelim. Yarın Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Ordu'ya gelecek. Sabah saatlerinde Ordu Giresun Havalimanı'na inip Giresun'da ziyaretlerde bulunacak. Ardından ise Ordu'ya gelecek. Şehir hastanesi de dahil olmak üzere birçok sağlık tesisini ziyaret ettikten sonra önemli de bir toplantıya katılacak.
Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Cuma günü Ordu'yu ziyaret edecek. Bakan Memişoğlu'nun ilk durağı şehir hastanesi olacak. Ardından ise Ordu Valiliğini ziyaret edecek. Memişoğlu Ordu Valiliğinde düzenlenecek olan Sağlıklı Türkiye Yüzyılı Sağlık Yöneticileri toplantısına da katılacak. Bakan Memişoğlu toplantının ardından sırasıyla Devlet Hastanesi, AK Parti İl Başkanlığı ve Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ettikten sonra Ordu'dan ayrılacak.
Efendim son zamanlarda hatta her yıl düzenli olarak ilimizde trafiğe çıkan motosiklet sayısı arttı. Hal böyle olunca motosiklet kazası sayıları da arttı. Ölümlü, yaralamalı çok sayıda trafik kazası var. Tabii ki şu da var, trafikte sürücüler de ifade ediyor. Az sonra haberde izleyeceğiz. Maalesef motosiklet sürücülerinin kurallara riayet etmemesiyle birlikte emniyet ne kadar denetim yaparsa yapsın, emniyet ne kadar uygulama yaparsa yapsın bir türlü önüne geçilemedi. Çünkü sayı çok arttı. Sayı çok arttıkça dikkatli olmayan sürücü sayısı da çok arttı. Bunların hepsi bir araya gelince maalesef ilimizde motosiklet kaynaklı kazaların hem sayısı hem de kazada yaralanan vatandaşlarımızın sayısı her geçen yıl artarak yükseliş gösterdi.
Ordu'da her geçen yıl motosiklet sayısı artıyor. iki bin yirmi üç yılında on dört bin yedi yüz seksen altı motosikletin bulunduğu Ordu'da rakam iki bin yirmi dört yılında yirmi bir bin dokuz yüz doksan dörde yükseldi. iki bin yirmi beş yılının ilk altı ayında bin yedi yüz motosiklet daha trafiğe girdi. Sayının artması kaza sayısının da artmasına neden oldu.
Yani çok hızlı gidiyorlar. Oraya buraya ne bileyim yani sağdan giriyor, soldan giriyor. Nereden geldiğini bilmiyorsun kardeşim. Bu, bu nasıl bir iş ya?
Çok hareket, hareketler yapıyorlar, ön kalıyorlar. Çok kazaya sebebiyet, sebebiyet veriyorlar. Biz araba kullanırken bizi çok yanlış zor durumda bırakıyorlar.
Yok sağdan gidiyor, soldan gidiyor. Nereden gittiklerini bilmiyorlar.
Normal şeritten gitseler sıkıntı olmayacak. Sağdan soldan girdikleri için çok sıkıntı yaşıyoruz. Özellikle büyük araçlar daha çok yaşıyor, göremiyoruz.
Sağından solundan aniden geçmemesi lazım. Şeridin ortasından takip etmesi lazım.
Daha dikkatli, daha temkinli olmalarını diliyoruz.
Vallahi ilk söyleyeceğim şey sağdan sollama kesinlikle yapmasınlar.
iki bin yirmi üç yılında Ordu'da yedi yüz yetmiş motosiklet kazası meydana geldi. Bu kazalarda iki kişi yaşamını yitirdi. sekiz yüz elli altı kişi yaralandı. iki bin yirmi dört yılında motosiklet sayısının artmasıyla kaza sayısı da dokuz yüz seksen dörde yükseldi. bin yüz altmış iki kişi yaralandı. iki bin yirmi beşin ilk altı ayında da beş yüz elli sekiz kaza meydana geldi. altı yüz elli kişi yaralandı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri motosiklet sürücülerine yönelik uygulamalarını aralıksız sürdürse de sürücüler tarafından kuralların sıklıkla hiçe sayılması kazaların artmasına neden oluyor.
İlimiz için çok kıymetli ikinci organize sanayi bölgesi bir an önce hayata geçmesi, bir an önce üretim başlaması hem istihdamın hem de ilimiz ekonomisine katkısının artmasını bekliyoruz O S B'nin hayata geçmesiyle birlikte. Önemli tarihlerden birisi O S B'nin altyapı yapım işi ihalesi için tarih belli oldu. Tarihi Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Karlıbel açıkladı.
İkinci Organize Sanayi Bölgesi için beklenen haber geldi. Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı yapım işi ihale tarihi belli oldu. Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adil Levent Karlıbel, ihalenin yirmi dört Temmuz'da yapılacağını duyurdu.
Dün çok uzun süredir üzerinde özenle çalıştığımız ikinci organize sanayimizin ihalesinin yirmi dört Temmuz günü yapılacağını öğrendik. Bizler için son derece mutlu bir haber. yirmi dört Temmuz günü iki arkadaşımızla müteşebbis heyetten Ankara'da olacağız ve ihale sürecini başlatacağız. Yarın yerel gazetelerimizde bu haberler çıkacak ve ihale yayını yapılacak. Bizler için son derece sevindirici, iş dünyamız için de merakla beklenen bir haberdi. Bizleri son derece mutlu etmiştir.
Uzun süredir titizlikle üzerinde çalıştıkları projede ihale gününün belli olmasından büyük mutluluk duyduklarını dile getiren Karlıbel, Ordu Valisi Muammer Erol'a ve AK Parti Ordu Milletvekili Sayın Mahmut Özer'e teşekkür etti.
Bu süreçte her zaman yanımızda olan, süreci hızlandıran Sayın Valimize ve birinci sıra milletvekilimiz Sayın Mahmut Özer'e özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah ihaleyi alan firma bir yıl içinde tüm altyapıyı tamamlayacaktır. Tekrar ediyorum, çok mutluyuz.
O ay artık geliyor, hatta oldukça da yakın. Bu ay sonu itibariyle aslında muhtemelen resmi tarihler Ağustos'un sekizini dokuzunu gösterecek ama özellikle Saraycık bölgesi Temmuz ayı biterken fındığa başlayacak. Ve artık bir ritüeldir bu. O ay yaklaştıkça birçok hazırlıklar yapılır, birçok toplantı yapılır, birçok fiyatlar belirlenir. Mesela onlardan birisi de işçi fiyatları. Mevsimlik fındık işçisinin günlük fiyatları için toplantı önümüzdeki hafta gerçekleşecek ve o çok merak edilen fiyat artık belli olmuş olacak.
Ordu'da fındık hasat sezonu için artık gün sayılıyor. Temmuz ayı sonu itibariyle sahil kesimde başlaması beklenen fındık hasat sezonu için geçtiğimiz günlerde tahmini rekolte çalışmaları da başlamıştı. Üreticiler Ağustos ayı için son hazırlıklarını yaparken şimdi de işçi yevmiyelerinin ne kadar olacağı merak edilmeye başlandı. Geçtiğimiz yıl mevsimlik tarım işçileri için bin lira seviyelerinde olan yevmiye ücretlerinin bu yıl artış göstermesi bekleniyor. Peki her yıl işçi ücretlerinin belirlenmesi için yapılan toplantı ne zaman yapılacak? Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan, işçi ve patoz ücretlerinin belirleneceği toplantının önümüzdeki hafta yapılabileceğini belirtti. Yapılacak bu toplantıda işçilerin çalışma şartlarına göre ücretleri, patoz ve katırcı gibi diğer unsurların da ücretleri belirlenecek. Toplantının ardından Ordulular bu yıl özellikle mevsimlik tarım işçilerine ne kadar ücret ödeyeceklerini öğrenmiş olacak. Hasat tarihlerinin belirlenmesi içinse bir ikinci toplantı daha yapılacak.
Karadeniz'de ilk başlayan arkeolojik kazıydı. Başladığı günden bu yana çok sayıda eser çıkartıldı. Özellikle Kibele heykeli sadece Türkiye'de değil, dünyada çok büyük bir yankı uyandırdı. Kibele heykeli çıktığı günün hemen ertesi günde yaklaşık altmış bin kişi Kurul Kalesi'ni ziyaret etmişti. O kalede kazılar hala devam ediyor. Tabii ki kalede çıkan eserlerin yayınlanması, kalede çıkan eserlerin sergilenmesi ve insanların ziyaret etmesi için bir süreç var. Eski valilik binası e, bir müze olacak. Orada süreç devam ediyor. Henüz o başlamadı. Fakat diğer yandan kazılar da devam ediyor. Kurul kazılarının bu yıl yapılacak olduğu tarihte belli oldu.
Ordu'daki Kurul Kalesi'nde iki bin ondan itibaren devam eden arkeolojik kazılara gelecek hafta yeniden başlanmasının planlandığı bildirildi. İl Kültür ve Turizm Müdürü Uğur Toparlak, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle yürütülen kazılara Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Süleyman Yücel Şenyurt'un başkanlık yapacak. Çalışmalara gelecek hafta yeniden başlanmasının planlandığını belirten Toparlak, şimdiye kadar yapılan araştırma kazılarında önemli eserlerin gün yüzüne çıkarıldığını ifade etti.
Uzun yıllarda kazacağımızı düşünüyorum. Çünkü orası hem bölge olarak hem işlev olarak en önemlisi tek bir medeniyete ev sahipliği yapmış. Oranın en büyük özelliği şu anda bütün Türkiye'deki çalışmalar içerisinde altmış civarında Cumhurbaşkanlığı kazısı adı altında, Geleceğe Miras adı altında kazı çalışması başlattık. Dolayısıyla ödenek sıkıntısı yok. Bu kaynaklarla, bu desteklerle bir an önce orayı turizme açmak istiyoruz. Ordu adına, şehrimiz adına değerlendirmek istiyoruz.
Kazılarda ortaya çıkarılan eserler yeni yapılacak Ordu Müzesi'nde sergilenecek.
Ordu'da çekilen bir görüntü sosyal medyada infiale yol açmıştı. Bir sürücü kamyonda ayaklarını ön cama uzatarak aracını sürmüştü. O sürücü Giresun'da yakayı ele verdi.
Kamyon sürücüsünün trafiği tehlikeye düşüren davranışı cezasız kalmadı. Ordu'da ayaklarını ön cam yönüne uzatarak kamyon kullandığı anlara ilişkin videoyu sosyal medya hesaplarından paylaşan sürücü Giresun'da yakalanarak hakkında cezai işlem yapıldı. Giresun Valiliğinden yapılan açıklamada Bulancak ilçesinin Aydındere beldesinde ikamet eden O D'nin Ordu'da trafik güvenliğini tehlikeye sokacak şekilde araç kullandığı anlara ilişkin görüntüleri sosyal medya hesabında paylaştığının tespit edildiğini belirtti. Söz konusu paylaşımın Kovanlık Jandarma Karakol Komutanlığı'nca ihbar kabul edildiği ve Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla adli işlem başlatıldığı vurgulanan açıklamada şahıs hakkında gerekli adli tahkikat yürütülmüş ve cezai işlem uygulanmıştır ifadeleri kullanıldı. Açıklamada trafik güvenliğini tehlikeye atan hiçbir davranışa müsamaha gösterilmeyeceği, bu tür eylemlerin adli ve idari yönden takipçisi olunacağı kaydedildi.
İzmir'de meydana gelen orman yangını günlerdir devam ediyor. Türkiye'nin birçok noktasından giden ekipler bölgede amansızca mücadele ediyor. Alevlere karşı mücadele ediyorlar. Hatta bugün bir işçimiz hayatını kaybetti yangınla mücadele esnasında. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Ordu'dan giden ekipler de orada. Mesudiye'den giden ekipler günlerdir yangınla mücadele etmekte. Onların gözünden İzmir'deki yangını ekranlara taşıyacağız.
İzmir'in ormanlık alanlarında günlerdir süren orman yangınlarına Türkiye'nin dört bir yanından destek yağdı. Sivil memur ayrımı yapılmaksızın verilen desteği Ordu'dan Mesudiye Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri de katılmıştı. Mesudiye Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerinin bölgede canla başla verdiği yoğun mücadele kayıt altına alındı. Zorlu arazilerde yoğun duman ve yüksek sıcaklık altında sürdürülen mücadelede Ordu ekibinin çalışmaları adeta alevlere karşı verilen savaşı gözler önüne serdi.
Ekiplerin bölgeden gönderdiği görüntüler yangının boyutunu ve söndürme çalışmalarının ne denli zorlu şartlarda sürdüğünü ortaya koydu. Yoğun rüzgarın etkisiyle hızla yayılan alevlere karşı hem karadan hem de havadan büyük bir mücadele veriliyor. Bu mücadele Mesudiye'den gelen ekipler de tıpkı diğer illerden gelen orman kahramanları gibi yorgunluğa aldırmadan yangının yayılmasını önlemek için çaba gösteriyor. Bir yandan alevleri söndürmeye çalışırken diğer yandan yeniden alev alma riskine karşı soğutma işlemleri aralıksız devam ediyor.
Perşembe ilçesinin en büyük altyapı yatırımı olan tesis için imzalar atıldı.
Tarihi yatırım için imzalar atıldı. Sakin şehir Perşembe'nin uzun yıllardır hasretle beklediği dört bin üç yüz metreküp gün kapasitesiyle otuz beş bin kişiye hizmet verecek olan tarihinin en büyük altyapı yatırımı arıtma tesisi terfi merkezi ve atık su kolektör hattı projesinde önemli bir aşama daha aşıldı. Perşembe Belediye Başkanı Cihat Albayrak, Fatsa İlçe Kaymakamı Fatma Turhan Keser, OSKİ Genel Müdürü Murat Us, İlbank Samsun Bölge Müdürü Afşin Çakır, Ordu Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanı Yalçın Dumlu, Aksa ve YEDAŞ yetkilileri, yüklenici firma sahibi Mahmut Şevket Çiçek ve proje ekibiyle bir araya gelerek projenin yer tahsisini gerçekleştirdi. İmzalanan protokollerle birlikte proje resmen başlamış oldu. Başkan Albayrak, bu büyük yatırımın ilçemize kazandırılmasında emeği geçen başta Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler olmak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum dedi.
Projenin hayata geçmesindeki güçlü katkıları için Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler'e, İlbank Genel Müdürümüze, Sayın Bölge Müdürümüze, O S İ Genel Müdürümüze ve ilgili bütün kurumlara katkılar için teşekkür ediyorum. Proje hazır. Şimdi nasıl bir çalışma yapılacak? Çünkü merkezde turizmden dolayı, tarımdan dolayı ciddi bir nüfus artışı var. İnsanlarımızı da, esnafımızı da mağdur etmeden güzel bir planlamayla inşallah mutlu sona ulaşacağız.
Kumru ilçesi Ağcaalan Türk mevkiinde elli bir yaşındaki şahıs kaybolmuş, ailesi tarafından jandarma ekiplerine kayıp ihbarında bulunulmuştu. AFAD'ın da dahil olduğu ekipler arama çalışmalarını tamamladı. Şahıs sağ olarak bulundu ve evinin iki kilometre uzaklığında bulunan şahıs ailesiyle tekrar buluşturuldu. Bu kez arama çalışmalarından mutlu haber çıkmış oldu. Devam ediyoruz. Şimdi ekranda da görüyorsunuz Akkuş'ta yetişen bir çiçek var. Çok güzel. Bakması da güzel, e, görmesi de az sonra da izleyeceğiz zaten. Aman dikkat diyelim. Bu çiçeği koparmanın çok ciddi cezaları var.
Kent genelinde yüz otuzu endemik olmak üzere yaklaşık yedi yüz kayıtlı bitki türüne ev sahipliği yapan Ordu, eşsiz doğasıyla da görenleri adeta hayran bırakıyor. Türkiye'de doğal ortamında yetişen endemik zambak türlerinden biri olan akkuş zambağı, Argan Yaylası'nda ziyaretçilerini bekliyor. Yaklaşık beş yıllık çalışmaların ardından literatüre alınan ve bir buçuk metrelik boyu ile bölgede yetişen bitki endemik bir tür olduğundan koruma altında. Akkuş zambağının koparılması ya da sökülmesinin bedeli ağır ödeniyor. Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya, Akkuş zambağına zarar verilmemesi konusunda vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Zambağımız e, turizm ve yabancı insanları ilçemize çekme yönünde bizim için çok önem arz etmektedir. Sadece Ordu'nun Akkuş ilçesi ve çevresindeki yüksek rakımlı yaylalarda doğal olarak bulunur. Türkiye'de doğayı koruma listelerinde yer almakta olup koruma altına alınmıştır. Akkuş zambağı da bu kapsamda yer almakta ve izinsiz koparma, sökme, bulundurmanın cezalara tabi olduğu belirtilmektedir. Resmi açıklamalar cezai yaptırımları her bir kök için iki yüz kırk beş bin T L olarak net bir şekilde vurgulanmaktadır. Tüm vatandaşlarımıza Akkuş zambağının koparılmaması, kesilmemesi, kökünden sökülmemesi, tohumunun alınmaması gibi ricalarda bulunuyoruz.
Günümüzde sıklıkla konuşuyoruz iklim değişikliği, aslında yaşamaya da başladık. Mevsimler değişti adeta, kış daha geç geliyor, daha geç bitiyor. Yazın ilimizde seyreden sıcaklıklar çok farklı. Kışın meteorolojik bir izofor yaşadık geçtiğimiz yıl hatırlarsanız, tarihi bir kış ayı yaşadık. İklim değişikliğinin etkilerini artık hep beraber yaşamaktayız. İklim değişikliği Giresun'da masaya yatırıldı. Etkileri başımıza gelebilecekler, bölgeyi ilgilendiren konular Giresun'da konuşuldu.
İklim değişikliği Giresun'da konuşuldu. Uyum ve sektörel farkındalık eğitimi gerçekleştirildi. Programa Birleşmiş Milletler Kalkınma Türkiye Yöneticisi Gizem Bal da katıldı. Bal, Karadeniz'in çok yağış alması münasebetiyle birçok riski barındırdığını kaydetti.
Bugün burada aslında geçen seneden beri başkanlıkla birlikte ve uzmanlarımızla birlikte yirmi tane iki günlük e, sektörel farkındalık eğitimi kapsamında buluştuk ve burası yirminci aslında son ilimiz. O kapsamda bizler için hem heyecan verici hem de sizlerle paylaşmak isteyeceğimiz bir bilgi. İnşallah buradan sonra tamamlıyor olacağız bu yirmi setlik eğitimlerimizi. Ee, Bizler proje kapsamındaki amaçlarımız arasında da bulunan iklim değişikliği kapsamında mücadelede partnerler arası nasıl bir koordinasyon geliştirebiliriz? Kapasite çalış, kapasite geliştirme çalışmaları nasıl gerçekleştirebiliriz? E, Bu küresel soruna aslında hem yerelde hem ulusalda e, nasıl çözüm geliştirebiliriz? Bunları konuşmak istiyoruz bu iki günlük programımızda. İlk gün birazcık genel sunumlar olacak ama ikinci gün daha böyle sektörel grup çalışmaları şeklinde olacak. Hani bu kapsamda da sizlerin soruları ya da grup çalışmalarındaki yerelde gördüğünüz hani Sorunlar ve çözüm önerilerini almak, bunları not almak, proje kapsamında raporlamak, başkanlık, başkanlığa ve projenin e, çıktıları kapsamında da sunmak e, bizler için çok değerli. Onun için özellikle onun altını e, çizmek isterim.
Bu haberle veda ediyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.